Herkese hayırlı hobiler, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, seyyar samp yaptırmak isteyen arkadaşlar için e, bir video çekmek istedim. Ee, seyyar sampınızı ne tarafa koyacağınızı belirledikten sonra e, ona göre ölçülerimizi alıyoruz. Yani burada koyabileceğiniz üç yön var. Sağ yan, sol yan ve arka cephe. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Ee, sağ yan ya da sol yan ikisi de aynı ölçü almanız gerekiyor. Şöyle tabanınızda kayıt kuşak var ise bu tabandaki kayıt kuşağın üstünden şöyle göstereyim. Buhar camlarınızın kızakları, onların en altındaki kızağın altından şu şekilde alıyorsunuz. Net ölçüyü söylüyorsunuz. Yazıyorsunuz bir kenara. kırk iki nokta iki. Ondan sonra geliyorsunuz. Eğer ki e, akvaryumunuzun ca-, e, camının kalınlık ölçülerini biliyorsanız şuradan şu şekilde tutuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şuradan şu şekilde tutuyorsunuz. elli üç santim. elli üç santimden bu akvaryumun kalınlığı, mesela camının kalınlığı altı milim. altı, altı da buradan on iki milim düşüyorsunuz. elli bir nokta sekiz, yani elli bir buçuk ölçü diyoruz. Bunu da bana elli bir buçuk olarak, elli bir nokta sekiz olarak söylüyorsunuz. Bunu elli bir buçuktan yapıyorum ben. Daha doğrusu siz bana net ölçüyü söylediğinizde ben ona göre ayarlıyorum. Şöyle bu sağ yan ya da sol yan ikisi de aynı şekilde oluyor. Arka tarafa gelince arka tarafta da gene kayıt kuşaktan kızağın altına doğru ölçümüzü alıyoruz. Ee, genişliğimizi, şu uzunluğumuzu daha doğrusu kırk ya da kırk beş santim yapıyoruz. Yüksekliğimizi buraya aldık. Uzunluğumuzu da kırk kırk beş olarak ayarlıyoruz. Genişliğimizi de e, akvaryumun e, uzunluğuna göre söyleyeyim ben size. Yani şu uzunlukla genişliği akvaryumun ölçülerine göre ayarlıyorum. Bana e, bu şekilde net bir ölçü verirseniz e, sampınız, seyyar sampınız size geldiğinde hiç problem yaşamadan direkt yerine oturacaktır. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim.